Merhaba sevgili Kepirtepeliler. Ben Tuna Güven, bin dokuz yüz doksan beş mezunu. Aynı zamanda Kepirtepeliler Eğitim Vakfı'nın yönetim kurulu üyesiyim. Size bir mesajım var. Kepirtepe'nin mayasında imece var. bin dokuz yüz kırkta Kepirtepeliler tuğlaları bir araya getirerek bizim binalarımızı imeceyle yaptılar. Evet, bizim mayamızda imece var. Bugün tekrar yeniden İmece kampanyasını size anlatmak istiyorum. Bu kampanya Yeniden İmece bir yıl önce başladı ve sizlerin yardımlarıyla büyüyerek devam ediyor. Peki nedir Yeniden İmece? Aylık sabit bir bedeli, sizin belirleyeceğiniz bir miktarı yıllık ödeme talimatı şekliyle Kepirtepeliler Eğitim Vakfı'na bağışlıyoruz. Ve yardımlarımız büyüyerek Kepirtepeliler Eğitim Vakfı'nın faaliyetlerinde yer almaya başlıyor. Hepinizi azına çoğuna bakmadan bu kampanyaya davet ediyorum.